İşte beyaz gömlekli kollarını sıvamış. Vizyon olarak değil mi? Avrupa'ya bir vizyon.
Profesyonelleşecek kulüp tarzı.
Evet, yani tarz olarak böyle bir tarz bize gösterdi Sayın Ali Koç. Şimdi pazartesi böyle gözüküp salı günü Aziz Yıldırımlaşmak bence sıkıntı. Yani nedir o? İşte son megafon olayı. Aziz Yıldırımlaşmak. Şimdi Aziz Yıldırım şöyle. İletişim hakikaten çok önemli bir şey. Ali Koç'un etkinliği ve gücü Aziz Yıldırım'la kıyaslandığında aynı mı? Aslında Ali Koç isim olarak işte en başta ortaya koyduğu vizyon olarak çok Avrupa'yı duruyordu. Ama güç olarak mesela Aziz Yıldırım bir şey, bir hakeme ya da bir sıkıntısını dile getirdiğinde o etki yaratıyordu. Şimdi Ali Koç bir şey söylediğinde bir etki yaratmıyor. Hiçbir şey olmuyor. Yani çok fazla bir karşılığı olmuyor. Bir hakem gelip Fenerbahçe aleyhine istediği gibi çalabiliyor mesela. Ya da Fenerbahçe istemediği bir hakem Fenerbahçe maçına çok rahat gelip Aziz Yıldırım ben Özgür Yankaya'yı istemiyorum dediğinde Özgür Yankaya Kadıköy'e gidemezdi. Ya da neden Aziz Yıldırım görevdeyken bir tek derbi Kadıköy'de kaybedilmedi? Bunlar hep bir iletişim stratejisiydi. Ne yapıyordu Aziz Yıldırım? Derbinin olduğu hafta klasik derbim var Kadıköy'de. Boş bir arsaya gazeteciler toplan, boş bir arazi açılışı. Orada mikrofon, her şey olurdu, bir gündem illaki bir şekilde bir konuşma yapması lazım. Bir süre işte bir boş arazide bir Aziz Yıldırım'a mikrofonlar gelirdi. Yani etki ve baskı altına alırdı. Daha o günden Aziz Yıldırım açıklamasıyla Fenerbahçe o maçı kaybetmezdi. Ama ne zaman ki Aziz Yıldırım gitti, Kadıköy isteyen elini kolunu sallayarak gelip kazanıyor. Yani öyle bir durum oluştu.
Şimdi sıkıntı
Şeyi de bağlayayım istersen şu iletişim olayı. İletişim konusu hakikaten çok önemli. Aziz Yıldırım'ın bu noktada gücü vardı. Şimdi şeye baktığımızda da, teknik adam açısından baktığımızda da bugün Nagelsmann ne diyor? Teknik direktörlüğün %70'i nedir? İletişim. Pereira'da olmayan şey ne? İletişim. Şimdi son maç Mesut 80. dakikada oyuna alınmaz. Ya da 69'da neyse 2-0 iken alın size Mesut denilmez. Ki alıyordu da az kalsın bu arada. Alıyordu yani. İyi de oynuyordu Mesut. İyi oynadı yani. Son maç ben de çok beğendim. Ama alın size Mesut mesajıydı o.
İletişim konusunda ciddi problemler var. Yani bir taraftan Türkiye Ligi'nin dinamiklerinin farklı olduğunu söylüyorum. Evet, üçlü oyun anlayışı falan Avrupa'ya gibi gözükebilir ama Fenerbahçe'nin hep kenarlarla açıklanan ama bana göre orta alanda, yani direkt 6-8 pozisyonlarının sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Ben Gustavo'yu falan hiç tutmuyorum mesela. Kenarlar zaten problemli. Bunun dışında iletişim konusunda da özellikle Pereira'nın Mesut ve diğer konular, işte bu Mert Hakan olabilir, Berisha olabilir, başkası olabilir ama onları iyi yönetmesi lazım.
Tam bu noktada Fanatik'te bir haber var. Fanatik'in 3. sayfasında arkadaşlarımızdan rica edelim. Yıldızların Pereira huzursuzluğu diye. Şimdi sıkıntı yönetimde mi Pereira'da mı tartışmaları zaten çok fazla yapılıyor ve yapılacaktır. Ama bir de işin gerçeği, yani derbiye hazırlanırken şu anda takım ne durumda? Bizim esas bunu konuşmamız lazım. Böyle bir haber varken Mesut Özil gibi, Pelkas gibi oyuncuların Pereira'dan duydukları rahatsızlığı yönetime iletip böyle giderse ayrılabiliriz mesajı yolladıkları öne sürüldü. Biz dünyanın her yerinde, sadece Türkiye'de değil, biliyoruz ki futbolcular istemezse bir teknik direktörün devam etmesi <coughs> çok zor.
Bu tarz haberler çıktıktan sonra gelecek olan adımı Manchester United'da da Bruno Fernandes ve Cristiano Ronaldo üzerinden Solskjaer'e yönelik yapılan mesela gelecek hafta kovulacak işte.
Bu tarz haberlerin çıkması evet bir krize işaret eder. Kesinlikle. Evet. Şimdi
Ya
Ama
mesela böyle bir haber çıktıktan
Mourinho'yu yediler.
önden
sonra,
Mourinho'yu yediler. Ranieri niye kovuldu Leicester'dan?
şimdi şöyle bir haberin gölgesinde bir Galatasaray derbisine çıkacak.
Oyuncular yedi.
Yani şimdi oyuncuların psikolojileri, oyuncuların Pereira ile kurdukları iletişim açısından da bunu değerlendirmek lazım. Yani sıkıntı kimde, yönetimde mi, Pereira'da mı, yollar ayrılırsa zaten çok detaylı konuşulacak ama bir gerçek var ki herkes derbiyi bekliyor şu anda.
tabii ki yani sonuçta derbiden galibiyet alırsa Pereira başka şeyler konuşulacak bu kez.
İşte oyuncular ne istiyor, oyuncular ne düşünüyor?
Yani çünkü oyuncular şimdi sezon başından bu yana
Bu derbiye neticede bu oyuncular çıkacak.
Neyse, Pereira'yı kovdurmak için kaybedecekler o zaman.
defalarca Mesut Özil'in oyundan çıkarken tepkilerini gördük. Öyle değil mi?
Pelkas'ın tepkisini gördük.
Pelkas'ın tepkisini gördük. Mesut Özil'in birkaç kez gördük. Ama Pereira'nın Mesut Özil'i oynattığı ve oynatmadığı maçlardaki durumlara baktığım zaman Mesut'un çok fazla değiştireceği bir şey yoktu o dönem zaten. Yani Mesut oynadığı maçlarda özellikle tepki verdiği dönemi söylüyorum. Oynadığı maçlarda neyi değiştirmişti saha içerisinde? Bir şey değiştirmemişti. Ve Pereira zaten kendini bulamamış bir teknik adam şu anda. Kadro içerisinde. Her hafta farklı bir 11.
Evet.
Ve iyi oynayan oyuncuları bir sonraki hafta yedek kulübesine çekebiliyor. Çok enteresan.
Sosa son örnek.
Şimdi Mesut Özil'in o dönemki kavgası kendi içerisindeydi bence. Yani Vitor Pereira ile falan değildi. Ama bu devam ettikçe ve sorun ortadan kaldırılmadıkça ikili arasına dönmeye başlar. Ki şimdi bu tarz haberlerin devamında olacak şeyleri de biliyoruz. İşte Mesut'a Pelkas'a yeni birisi eklenecek bundan sonra atıyorum.
Yani böyle devam eder bu süreç. Bunun önünü kesmesi gereken de Vitor Pereira. Oyuncularıyla iletişimini doğru yönlendirmesi gerekiyor.
Pereira şeyini kesemez yani. Mesut'un önünü falan ya da yani Mesut'u şey yapamaz.
Problemin önünü kesmesi gereken.
Ya İletişim konusu bak ben ne dedim, iletişim ciddi problemleri var.
İletişimi doğru kurgulaması gerekiyor. Mesut'un böyle bir problemi varsa basın toplantısına çıktığı zaman yani Mesut'ta bir sorun yokmuş gibi söylemesi gerçekçi olmuyor. Oturup konuşulması gereken bazı futbolcular.
Bir maç oynatıp bir maç yedek olmaz. Hani 5 maç oynatırsın değil mi o gün?
Ve Vitor Pereira'nın mesela
5 maç üst üste Mesut'u oynat. Kötü de oynasa, iyi de oynasa 5 maç üst üste oynat. Sonra halka göster. Mesut bu. Biz o zaman bir karar verelim. Şu taraftar ve kamuoyu kararsız. Bu bizim kararsızlığa iten de Pereira. Bir maç oynatıp bir maç oynatmazsan Mesut'un ne olduğunu biz göremiyoruz. 10 dakikada karar veremiyoruz. Ama 5 maç ki bu Mesut Özil. Mesut Özil ya. Ya Mesut Özil'i oynat. 5 maç üst üste oynat. Biz görelim. Halk görsün. Türkiye görsün Mesut'un ne olduğunu.
Vitor Pereira'nın sıkıntısı da burada zaten. Vitor Pereira henüz ne yapacağını bilmiyor bu kadroyla. Çünkü şunun açıklaması olamaz. Yani Sosa bir önceki maçta Antwerp'i 3-0 yeniyorsun ki belki de sezonun en iyi futbollarından bir tanesini oynuyorsunuz. Ve benim her zaman sıklıkla dile getirdiğim savunmanın önünde Luis Gustavo ile oynanan oyunda Fenerbahçe'nin çok ama çok kötü kaldığı. Çünkü hücumda bu kez eksik kaldığını düşünüyordum. Ne yaptı Antwerp maçında? Sosa, Meyer ve Mert Hakan'la başladı ki Mert Hakan'ın dönüşünün çok önemli olacağını söylemişti Fenerbahçe adına.
Hı hı.
Şimdi bu üçlü bir önceki maçta harika işler yapıyor ki orta sahadaki en büyük etkiyi Sosa gösteriyor. Maestro niteliğinde. Takımın yönlendiricisi, merkezi oyun kurabiliyor geriden çıkışlarda vesaire. Ki Sosa dinamik bir oyuncu, durağan bir oyuncu değil. Yani çok fazla saha içerisinde durağan gözükebilir ama değil, dinamik bir oyuncu. Yanına Mert Hakan ve Meyer'i atıyorsunuz. 3 tane oyunun iki yönünü iyi oynayan oyuncunun oynuyorsun. Bir sonraki maçta Sosa'yı kulübeye çekiyorsun. Neden? 3 gün sonra oynuyoruz işte sakat. Ya milli ara gelecek ya. Neyin dinlenmesi?
Ben sıkıntı ne biliyor musun?
Neyin dinlenmesi? Hayır burada bak bizde sürekli bir dinlenme, dinlenme, dinlenme şeyi var. Ben bunu da anlamıyorum. Yani ondan sonra Avrupa ile yarıştan bahsediyoruz. Yani 3 günde bir sürekli 11'de oynayan futbolcular var Avrupa'da ki bizim ligimizde de var. Yok değil. Ama bizde işte bir önceki hafta iyi oynuyor. 3 gün sonra maç var. Dinlenmesi lazım. Çünkü yaşlı. Ya yaşlı oyuncunun sürekli dinlenmesi gerekiyor algısı nereden geliyor ki? Fiziksel durumu iyiyse bir oyuncunun yaşlı ya da genci yok bunun.
Oynar.
Genç oyuncular da sakatlanabiliyor çok rahatlıkla, sakatlığa yatkınlığı varsa. Sosa'da böyle bir durum da yok. Çok sık sakatlanan bir oyuncu değildi. Ki bir önceki maçta iyi oynamış bir oyuncunuz da herhangi bir sakatlık problemi yoksa yedek kulübenize koymanızın mantığı da yok.
Şimdi siz dolayısıyla ne yapıyorsunuz?
Şey olursun.
Kasımpaşa maçında Rossi Berisha'yı iyi oynuyor.
Düzenli olarak
Berisha'yı bir sonraki maçta yedek kulübesine çekiyorsunuz.
sistem bak o ilk
Oyun istikrarı da oyuncu istikrarı da yakalanamaz.
bölümde rotasyonun büyük bir yalan olduğunu, büyük balon olduğunu, bize yanlış anlatıldığını işte anlatırken onu söylüyorum. Yani sen bir kültürü oturtursun, yerleşir. Ha, oyuncular sos olmaz, işte meğer olur, bilmem ne olur. Bunu yapabilirsin. Ama sadece bu da yetmiyor. Biraz da Fenerbahçe taraftarının bazı şeyleri sorgulaması lazım.